Juventus, sezon sonunda sona erecek olan Weston McKennie'nin sözleşmesini uzatmak için görüşmelere resmen başladı. 27 yaşındaki merkez orta saha oyuncusunun peşinde şu takımlar bulunuyor: Atletico Madrid, Roma, Aston Villa, Milan, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş. 21. 9 milyona alındı. İtalyan ekibi, ABD'li futbolcuyu 2021 yılında Schalke'den transfer etmişti. O dönemde 21,9 milyon euro bonservis bedeli ödediler. Weston McKennie, Juventus sonrası bir dönem kiralık olarak Leeds United forması giydi. 2023 yazında Serie A'ya döndü ve takımın önemli parçalarından biri haline geldi. Baskıyı ARTIRABİLİRLER Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş, oyuncuyla çeşitli temaslar kurmuştu. Ancak Juventus kulübü, Weston McKennie ile anlaşma sağlarsa bu transfer dosyası kapanacak. İstanbul ekipleri, yapılacak pazarlıkların sonucunu bekliyor. ABD'li futbolcu, istediğini alamazsa masadan kalkacak. Sonrasında üç büyüklerin baskıyı artırması bekleniyor.